Amin. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk. Sana yalvardık, sana itaat ettik. Senin verdiğin rızıklar ile oruçlarımızı açıyoruz. Tutmuş olduğumuz oruçları, etmiş olduğumuz duaları ve yapmış olduğumuz bütün ibadetleri kabul eyle. Vatanımızı, milletimizi her türlü semavi ve arzi tehlikelerden, depremlerden, yangınlardan, sellerden, bütün kötülüklerden koru Allah'ım. Bizleri iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Bu akşam bu iftar programı düzenlenmesinde emeği geçen bütün kardeşlerimden sen razı ol ya Rabbi. Bir rahmetike ya Erhamer Rahimin. İstanbul için iftar vakti. Allah kabul etsin. Afiyet olsun.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Orucunuzu Allah kabul etsin. İkinci yılı olunca bir etkinliğin geleneksel diyebiliyormuşuz sevgili başkanım. Geleneksel ikinci iftarımız diyebiliriz artık. Birincisinde demek çok anlamlı değil ama ikincisinde gelenekselleşmeye aday Esenyurt Belediyesi ile birlikte gerçekleştirdiğimiz ikinci iftarımızda birlikteyiz. Hepiniz geldiğiniz, katıldığınız için hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Biz geçen yıl yaptığımız etkinlik öncesi Esenyurt Belediyesi'nde yapılan çalışmaları gözlemlemiştik. Biraz da pozitif ayrımcılık yaparak çalışmaların başarılı olduğunu düşünmüştük. Hatta biz değil, Almanya'daki Esenyurt'ta bir şekilde ilişkisi olan iş insanları da aynı şeyi düşünmüştü. Bu anlamda bu ilişkinin de anlamlı ve önemli olduğunu düşünüyoruz. Ben Türkiye'de İş Dünyası dergisinin on yedinci sayısında bu iftarı yaptığımızı hatırlatmak isterim size. Bu dergiyi geçen yıl biraz anlatmıştım, çıkış serüvenini. Sevgili Medya Grup Başkanımız burada Aslan Hanım. Onun büyük destekleriyle bir takım ilkeleri önüne koyarak yeşil ekonomi, sürdürülebilirlik, kadın girişimciliğine pozitif ayrımcılık, doğru kentleşmeye sıcak yaklaşım ve bir dizi ilkeleri önüne koyarak bu dergi yayın hayatına başladı. Bu ilkeler iyi ki koymuşuz, tuttu dergi. Yani bu ilkeleri Türkiye'deki iş insanları benimsiyorlar ya da destekliyorlar anlamına geliyor bu. Bu anlamda sevindirici, olumlu bir gelişmeyi sizinle paylaşmış oluyorum. Bu derginin arkasında kadınlar var, onun için başarılı oluyor belki. Aslan Hanım'ı söyledim. Bir başka başarılı kadın Tuğba Hanım, Tuğba Gençay. O da bu derginin sürdürülebilir olması, yani kendi ayaklarının üzerine durması noktasında çok büyük destekleri olan bir arkadaşımız. Bu anlamda ona da on yedinci sayı dolayısıyla teşekkür ediyorum. Sevgili Başkan'a böyle bir etkinliğe ev sahipliği yaptığı için teşekkür ediyorum. Şimdi ben sevgili Başkan'a sözü vereceğim. Onu konuşması için. Niye bu dergide, bu sayıda bunu yapıyoruz? Sevgili Başkan'ın dergide çok güzel bir söyleşisi var, yazısı var. Orada dirençli kentleşmeyi anlatıyor. Yani bu deprem dolayısıyla çok gündeme gelen ve olmazsa olmazımız haline gelmesi gereken dirençli kentleşmeyi, çevre teknolojileri kullanarak daha dirençli kentlerin nasıl oluşturulabileceğini anlatıyor. Önemli, bence en çok okumamız gereken yazılardan biri diye düşünüyorum. Kapağımızda da gördüğünüz gibi deprem bölgesine atıfta bulunduk. Sevgili Abdülkadir Konukoğlu o bölgedeki gelişmeleri bizimle paylaştı. Biz de onu dergimize yansıttık. Başka çok önemli yazıları da var. Mutlaka dergiyi okuyup bize de görüşlerinizi iletirseniz önümüzü aydınlatmış olursunuz diye düşünüyorum. Sevgili Başkan'a söz vereceğim. Sonra da mini bir e, sertifika törenimiz var. Ardından da ben mutlaka bir şeyler söylemem gerekir bu toplantıya, bu Hazirun'a diyen dostlarımız olursa onlara yerlerinde söz vererek sürdüreceğiz gecemizi. Sonra da noktalayacağız. Sevgili Başkanım, söz sizin, buyurun.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel davet ettiniz. Evet. E, hoş geldiniz efendim. Çok seçkin, önemli başarılar elde etmiş kişilerle bugün bir arada olmak e, beni çok mutlu etti. Allah tuttuğunuz orucu kabul etsin. Umuyorum ki hiç kimse çocuklarının karşısına boynu bükük gitmesin. Eşitliğin, adaletin, birliğin, beraberliğin, dostluğun güçlendiği bir dünyaya hep birlikte hizmet etmek için e, vesile olsun bugünler. Neyi nasıl yaptığımızı tekrar kontrol etmemize vesile olsun diye düşünüyorum. Öncelikle Celal Bey'e teşekkür ediyorum. Biz tesadüfen e, bir araya geldik ve bu gelenekselleşecek kadar yürümeye e, bu işbirliği devam ediyor. Gelenekselleşecek deyince galiba üçüncü dönemi de herhalde bir dahaki sene inşallah seçim zaferinden sonra birleşeceğiz sizinle. E, seneye biliyorsunuz yerel seçimler var. E, geleneksel hale getirmek için elimizden öyle yapalım. Geleneksel hale getirmek için e, elimizden geleni yapacağız. Değerli arkadaşlar, dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. Ve bu güzel ülkeye aslında yaptığımız, ihmal ettiğimiz birçok eksiklikten dolayı hakkını vermiyoruz. Ben öyle düşünüyorum.
Deprem bölgesinde on beş gün kadar kaldık. Ve bu sürede şunu gördüm ki o kadar kadim dostlukların yaşandığı bir ülkenin evlatlarıyız ki hiç tanımadığı insanlar için sadece bir kişiyi kurtarmak için bile yüzlerce kişi kendi canını riske atarak o insanı kurtarmaya çalıştı. Belki bir hafta öncesinde siyasi gerekçelerle, değerleri itibariyle birbirlerini hırpalayacak düzeyde düşmanlaştırılmış gruplar birbirinin canını kurtarmak için enkazın altına koştular, yürüdüler. Ben büyük dersler çıkardım. Sadece bu dostluklardan kaynaklı bir ders değildi. Aynı zamanda birçok eksiğimizin olduğunu gördüm. Birçok yanlışlığın olduğunu gördüm. Bu eksiklerin, yanlışların, bu yanlışlarda küçük, çok küçük sorumluluğu olmasına rağmen büyük bedeller ödeyen insanlara mal edildiğini gördüm. Dolayısıyla büyük dersler çıkarmamız lazım. Yani hem bulunduğumuz kentleri doğal afetlere karşı dirençli yapmak lazım ama ötesinde de bugün yaşadığımız birçok sorunun bizim kaderimizi olmadığını, yaşadığımız sorunların ana, ana nedeninin eksik ya da yanlış bir takım işler yapmaktan kaynaklandığını hatırlamamız gerektiğinden gerektiğini düşünüyorum. Sizler çok büyük emek veriyorsunuz. Büyük özverilerle çalışıyorsunuz. Türkiye'de sanayici olmak belki de en zor işlerden bir tanesi. Zira e, kaybedecek çok şeyiniz var. Ama bunu kazanmak için ya da korumak için ne, bugünlerde özellikle ne kadar büyük emekler verdiğinizi biliyorum. Siz kazanmadan bu ülkenin refah seviyesinin yükselmesinin mümkün olmadığını da biliyorum. O yüzden e, öncelikle sizlerin, sizlerin dünyayla rekabet edebilir hale gelmeniz için yerel yönetimlerden başlayıp merkezi hükümetlerin ciddi destek vermesi lazım. Kaynaklarımızın doğru yönetilmesi, sizin ihtiyacınız olan kaynakların temini, insan kaynağımızın ona göre uydurulması, ona göre eğitilmesi için hepimizin üzerine düşen görevleri yerine getirmenin çok önemli olduğunu biliyorum. Bu, bu tarz toplantılar, ben teşekkür ediyorum, gerçekten önemli bir iş yapıyorsunuz. İşini iyi yapan kişilerin, kuruluşların ön plana çıkarılması, tanınır hale gelmesi, markaların bilinir olması bizim geleceğimiz açısından çok önemli. Bundan sonraki süreçlerde biz tabii bir ortak çalışma da yaptık. İş adamlarımızla yapıyoruz. Ee, bir çalıştay sonrasında burada bir teknoloji müdürlüğü, Sanayi ve Teknoloji Müdürlüğü, İnovasyon Müdürlüğü'nün ne kadar büyük bir ihtiyaç olduğunu tespit ettik. Beraber yaptık bunu, sizlerle beraber yaptık. Ve o İnovasyon ve Teknoloji Müdürlüğü'nü kurduk.
Çok güzel bir sonuç elde ettik yine bu çalıştayla. Bugün yine bizim, benim dahil olduğum Millet İttifakı'nın ortak e, protokolünde o çalıştayda elde ettiğimiz sonuçların neredeyse tamamı var. Bu biz onlara söyleyip de onlar yazmış değiller. Aslında o ortak akılla baktığımızda Türkiye'nin neye ihtiyacı olduğunu Esenyurt'ta yaptığınız çalışmayla Ankara'da yaptığınız çalışmanın ne kadar örtüştüğünü de gördük böylece. Yani aslında bir araya gelince, beraber düşününce, ortaklaşınca bir, bir takım şeyleri nasıl düzeltiriz, değerler üzerinden ayrışmak yerine nasıl bir takım şeyleri düzeltiriz diye düşünmeye başladığımızda birçok sorunun nedenini ve çözümünü aslında buluyoruz. Evet, bir takım zorlukların içinden geçiyoruz. Ülkemiz de geçiyor, dünya da geçiyor ama ülkemiz biraz daha yüksek düzeyde geçiyor bu zorlukların içinden. Bunların kaderimiz olduğunu düşünmeyelim lütfen. Biz elimizden geldiğince her zaman sizin yanınızda olacağız. Sizlerle beraber olunca, sizlerin güçlü olması durumunda ancak daha refah yaşayacağımızı biliyoruz. Bugün buraya geldiğiniz için, katkı sunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Diyorum ki ülkemizin üzerindeki ve dünyanın üzerindeki karanlık bulutlar kısa sürede dağılır. Daha aydınlık günlerde hep beraber mutlulukla, huzurla bir araya geliriz. Hepinize saygılar sunarım.
Hemen
Başkanım adına çok teşekkür ederim. Hem Kemal Başkanıma, Celal Bey'e çok teşekkür ederim. Yapmış olduğunuz ibadetler, tutulan oruçlar hak katında kabul olsun. Hepinize teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
teşekkür ederim. Biz böyle teşekkür ederim Durmuş Bey. Çok e, başarıyla ilgili belge takdim ediyoruz dostlarımıza. Zaman zaman da eleştiri alıyoruz. Ben de diyorum ki yani hep kötülükleri e, ya da başarısızlıkları dile getirmek yerine başarılı olan insanları ölmeden önce, değil mi? Öldükten sonra heykeli dikiyoruz falan böyle. Ölmeden önce anız, ansak, başarılı olduğunu söylesek, başarıların daha artmasına katkı yapsak iyi olmaz mı diye düşünüyoruz. Bizim grubumuz da böyle düşünüyor. Ee, böyle değerlendiriyoruz. Onun için başkanım e, bu ödülleri lütfen öyle değerlendirsin tüm dostlarımız. Sevgi Hanım'ı, Sevgi Hanım'ı buraya alayım. Ee, başkanım mikrofonu açın. Evet.
İyilik bulaşıcıdır.
Çok.
Herkese bulaşır inşallah.
Evet. Bulaşsın, iyilik bulaşsın. Evet. Ee, öğrendi Sevgi Hanım yine. Sevgi Hanım da e, Sarıyer'den çok eskiden beri tanıdığımız genç bir belediye başkan yardımcısı. Diyor ya imara ilk giden belediye başkanı.
Bir şey söyleyecek misiniz?
Ben de iş dünyasına, üretime kattıklarınızdan dolayı, katkılarınızdan, ilginiz ve nezaketinizden dolayı çok teşekkür ediyorum ve Şükrü Başkanım'a da çok selam ve sevgilerini getirdim. Çok başarılar olsun ve yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bakın birçok eksiğimiz var ama benim beklediğim tek şey var. Buradaki tercihleri başka olan arkadaşlara saygısızlık yapmak istemem ama bir kere sistemin değişmesi lazım. Tek kişinin yönetebileceği bir ülke değil burası. Benim gördüğüm bu. Ben oyumu, ben oyumu Sayın Genel Başkanımdan yana kullanacağım. Ama milletvekilliği ile ilgili benim de gördüğüm çok fazla daha iyi olabilecek alternatifler vardı ama e, benim odaklandığım tek konu sistemin değişmesi.
Evet, daha çok kadın olsun demek istiyor başkanım.
Evet.
Evet.
Bizim, bizim başkan yardımcılarımızdan ve müdürlerimize orana baktığımızda yüksek.
Yüksek mi?
Yüksek.
Evet, Esenyurt bir örnek, bir model olsun.
Yüzde bir üzerinde.
Bir model olsun. Necati abi sizi alalım.
Bakın birçok eksiğimiz var ama benim beklediğim tek şey var. Buradaki tercihleri başka olan arkadaşlara saygısızlık yapmak istemem ama bir kere sistemin değişmesi lazım. Tek kişinin yönetebileceği bir ülke değil burası. Benim gördüğüm bu. Ben oyumu, ben oyumu Sayın Genel Başkanımdan yana kullanacağım. Ama milletvekilliği ile ilgili benim de gördüğüm çok fazla daha iyi olabilecek alternatifler vardı ama e, benim odaklandığım tek konu sistemin değişmesi.
Evet, daha çok kadın olsun demek istiyor başkanım.
Evet.
Evet.
Bizim, bizim başkan yardımcılarımızdan ve müdürlerimize orana baktığımızda yüksek.
Yüksek mi?
Yüksek.
Evet, Esenyurt bir örnek, bir model olsun.
Yüzde bir üzerinde.
Bir model olsun. Necati abi sizi alalım.
Efendim hoş geldiniz.
Ben mikrofonu alayım hocam. Hadi.
Efendim hepinize hayırlı akşamlar. Başta Erdoğan abiye teşekkür ederiz. Sayın Belediye Başkanımıza da ev sahipliği için teşekkür ederiz. Tabii Esenyurt iş adamlarına ve bu bölgedeki yaşayan herkese katkılarına teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Fatma hayırlı olsun. Evet. Biz bu şeyleri verirken yarışma kadın erkek şeyine dikkat ediyoruz. Yoksa yani dergimizin geleceğini tehlikeye atarız. Ee, Fatma Hanım, e, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu üyesi. Ee, daha çok kadının iş e, dünyasında olması için mücadelenin bayraktarlığını yapan birisi. Bizden de başarı belgesini hakkıyla alıyor diye düşünüyorum.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle Celal Başkanıma teşekkür ediyorum. Çünkü her fırsatta kadınlara, kadın sanayicilere fırsat veriyor. Pencere açıyor. Ben de bu belgeyi buradaki tüm kadınlar adına alıyorum. Lütfen her alanda kadınlarımıza fırsat verelim. Fırsat eşitliği sağlandığında hayatımız daha da güzelleşecek. Saygılar.
Teşekkür ediyoruz. Bir başka kadını davet edelim. Özlem Korkmaz Turan. O da boyadan iş çıkartan kadın. Evet. Bence mutlaka tanışmalısınız başkanım. Esenyurt'ta da bir şeyler yapmalı. Boyada sürdürülebilirliğin kraliçesi. Teşekkür ederiz. Evet.
Vallahi geçen cuma Celal Bey'in programına konuk oldum. Uzun yıllar sonra sözlüğe çıkmış gibi hissettim. Bir güzel bir, bir metin hazırladım ve not böyle güzel güzel analitik olarak sürdürülebilirlik, kadın istihdamı, yeşil dünya. Ondan sonra beni bir sıkıştırdı. Bugün de vallahi sürpriz oldu. Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ortamda bulunduğum için de herkese teşekkür ediyorum. Sevgiler.
Lokumla ilgili bir dostumuzu buraya almak istiyoruz. Daha doğrusu ondan bir önce. Gökhan Göksel. Tutuyorsun. Lokuma yeni yapan, e, lokuma yeni şekil veren bir e, dostumuz. Dünya markası yapacak lokumu inşallah. Değil mi? O lokumu dünya markası haline getirecek. Bakırköy'de yedi değil, Esenyurt'ta taşımayı düşünüyorlar başkanım. Ama Sarıyer'de yer yok işte. Son Murat Günay. Eleman net. Mavi yakalıları yeni dönemde iş sahibi yapacak. Tam sizin dile uygun başkanım. Tanışıyorsunuz. Başkanım.
İyi akşamlar herkese. Celal Bey ve başkanımıza çok teşekkür ederim. Eleman Net olarak Mavi Yaka ve özellikle ara kademede milyonlarca C V'ye sahibiz. Dolayısıyla istihdam için dijital bir platform olarak devam ediyoruz. Ve Türkiye için de değer yaratmaya çalışıyoruz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Efendim son
Biz teşekkür ederiz. Bizim de Espir diye bir kariyer merkezimiz var. elli iki bin kişi işe yerleştirdik şimdiye kadar. Ee, ortaklaşmak istiyorum.
son Bodrum'dan bir dostumuzu getirdik. Tebrik Recai Çakır alalım buraya.
Herkese iyi akşamlar. Böyle güzel, kutsal bir gecede bu gece emeği geçen başta sevgili başkanımız olmak üzere ve iş dünyasının sevgili duayeni Celal Bey olmak üzere bütün emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Genelde biz iş insanları olarak birçok ödüller alıyoruz. Birçok başarılara imza atıyoruz ama bu ödüllerin asıl arkasında çalışanlarımız, biz onlardan alıyoruz. Onlar olmasa biz o başarıları kazanamayız diye düşünüyorum. Herkese tekrar iyi akşamlar. İnşallah on dört Mayıs'ta daha güzel günler bizleri bekliyor diye düşünüyorum.
Ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep birlikte güzellikleri yakalamak üzere tekrar bir dahakisinde burada buluşmak üzere hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.